Herkese günaydın. Günaydınla başlıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Gününüz hayır olsun inşallah diyorum. Ben de bugün şey yapacağım. Ay var ya bir de bulabilsem çünkü sabahın körü saat 8.30 düşünün. Ben ama 6'dan kalkmışım. Aslı'yı gönderdim, Ufuk'u gönderdim, ikisini birlikte. Ondan sonra oğlumu gönderdim. Şimdi de evlerimi toparladım, ettim, yaptım. Sobayı kömür işte falan doldurdum. Suda patates koydum. Patateslerimi yıkadım, suda koydum. Bugün ben dışarıda, sacda hava güzel. Aslında mutfağı temizleyecektim. Dün öyle söylemiştim. Ama zaten evim temizdi. Annem de dedi ki havalar güzelken şey yapalım dedi. Şöyle dökeyim. Eriştemizi de yapalım dedi. Bizim bir tek kesme makarna eriştemiz kalmıştı. Bugün onu da annem dedi yapalım dedi, çıksın dedi arada. Dışarıda yapacağız. Şimdi ben böyle hem gözleme yapmamız için hem de arkasına yine bizim böyle hani üst üste üst üste belki bilmeyenler, yeni gelenler bilmiyordur. O şekilde bir yufkamı göstereceğim size. Günlük yufka. Yani çıkartıp onları biz yiyoruz. Buzdolabına atıyorum ben. Derin dondurucuya. Şimdi hem gözleme gibi bir şey yapacağım dışarıda sacda. Hem peynirli hem patatesli yapacağım ben. Ayrıyetten dediğim gibi erişte makarnamı da birazdan yoğuracağım. Saat 12 gibi falan dışarıya çıkacağız. Müge Anlı bittikten sonra. O bitmeden asla olmaz gibi dermişim. Yok, o arada kahvaltımı falan yapacağım. Böyle. Şimdi buraya ben kaynar su döktüm. Şimdi bunu ılık bir suyu haline getireceğim. Böyle. Şimdi yoğurayım. İlk önce bunu yoğurayım ki bu hamurum benim mayalansın. Şu anda şimdi iyi, ılık oldu. Benim her zamanki gibi havlusuz asla olmaz. Böyle üzerime örtümü alayım. İçine ne katacağım? Şimdi benim hamurumun neden güzel olduğunu söyleyeyim. Ben şöyle yapıyorum. Size ilk önce söyleyeyim. Şurada benim açık hamurum var. Ben onunla yapayım. Açık derken dün açtım ben. Şu şekilde. İlk önce mayayı ben suya koyuyorum. İyice karıştırıyorum.
Yeni gelin eller kınalı. Böyle patatesim de pişiyor. Patatesi bilmiyorum. Belki dolaba atacağım için soğanlı yapmayayım diyorum. Acı tat veriyor yoksa durduğunda. Sade diyorum soğan patates yapayım diyorum. İçerisine de bunu da anneme veririm. Şöyle elimi sileyim. Şunu da anneme yoğuracağım ayrı. Şimdi bir yemek kaşığı kadar toz şeker dökeceğim üzerine. Bir de alabilsem tek elle. Bu elle hiçbir şey fazla yapamıyorum. Bir yemek kaşığı kadar toz şeker. Mayayla şunu, yaş mayayla, bunu kuru mayayla da yapabilirsiniz. Ama ben yaş maya çıkardım. İyice bunu sıcak, yani ılık suda iyice karıştırıyorum suyla. Şöyle bir şöyle dursun ben unumu açana kadar. Bir de kalksam ya Allah, belimin kemerini de takayım da şöyle elimi bir yıkayayım. Heh. Şöyle anneme de yoğuracağım. Ben patatesin altını kısayım. O kısık ateşte olsun. Oy, gelin gelin yerleri. Ben elemeyeceğim. Zaten un da yeni. Ya Allah, başlayacağız şimdi. Heh, tuz katmadım. Şimdi şöyle biraz da tuz kattım. Ben 3 kilo falan yoğuracağım herhalde. Dedim ya, hem gözleme yapacağım hem de Bismillahirrahmanirrahim. Hem de yufka yapacağım ben. Kuru yufka değil, günlük yufka. Anne! Seninkini de getir yoğurayım. Ben bunu şimdi yağla yoğuracağım için.
Çünkü saç da artık dışarı çıkmayız. Hava soğuk. Günlük yufka istiyorum. Çiğ köfte falan yapınca çocuklar iyi oluyor. Dışarıdan almaya gerek yok. Ben kendim yapıyorum. Dürüm falan istediklerinde çok iyi oluyor. Anne maya çıkardım ben sana. İlk önce ben böyle bir bakın. Bu şekilde bakın. Şu anda bile hamurum oldu. Şimdi ben bunu bugün sadece hamur yoğurma şeylerini göstereceğim. Yarın da erişte gelir. Vallahi yaparım yani, size söyleyeyim güzel. Çok güzel hamur dökerim şimdi ben. Buraları öyle bir yaparım. Bismillah. Şimdi yoğurmamıza başlayacağız. Sonra yağ katacağım. Yağla yoğuracağım. Yarım su bardağından fazla katarım. Çünkü benim çok. Böyle 1-2 kiloya sadece avucumuzu alabiliriz.
Yani hamuru pütür pütür yapmak, ben şöyle un şekline getirenler var. Ben öyle yapmıyorum. Eğer yaptığım gibi yaparsak hamurumuz gerçekten, bakar mısınız? Çok güzel olmaya başlıyor. Bakın. O zaman aynı kendisi gibi hepsini de içine işler unun. Bazıları hani böyle biraz uvalayarak yapıyor. Onu yedirmesi de zor olur. Yani yapması da zor olur ama böyle yaptıktan sonra hamuru da fazla yoğurmayacaksınız. Ben hatta bir ustasından da öyle duymuştum. Hamuru çok yoğuranlar var. Bu çünkü erişte hamuru değil. Bakın çok da güzel oluyor. Daha ben size erişte hamuru da göstereceğim. Çok olmasın. Aslı okulda, Enes okulda. Anne. Bakın. Çok güzel. Annemin hamurunu da yoğuracak. Annem erişte hamurunu yoğuracak. Onun da birini yoğururum ya. Şimdi ben bunu yağla şekil yapacağım. Artık un katmayacağım. Şöyle biraz bir yedireyim. Bakın. Daha altında un var. Oluyor. Anne. Yağ niye getirdin anne?
Gözlemeye yağ koysan yok ha.
Daha aşağı inmedik ki. Ben zeytinyağıyla yapıyorum onu. Sana yağ katılmaz. O katı olur ve gözleme hamurunu şey yap.
Bir bardak getirsem yeter mi sıvı yağ?
Şimdi çok olur. Ben erişte hamurunu da göstereceğim. Şimdi ben bunu yağlayıp düzeltirken yapacağım. Annem durduramaz bunu. Çok olur yoksa. Ne dedin anne?
Sıvı yağ getirmiş.
Bir dakika. Bir bardak değil anne. Bekle sen. Dur şimdi ben bunu halledeyim. Çok oluyor yoksa kaç dakika?
Bunu yapacağım ya.
Baksana 12 oldu. Böyle olacak, tamam mı? Anneme bir yandan kamera öğretiyorum. Şimdi bas dediğimde ok işareti dur diyecek. Tamam mı? Ben hamurumu şey yaptım ama şimdi inşallah böyle. Bakın. Şimdi ben kendi bu gözleme ve yufka için dediğim gibi bu kuru yufka değil.
Anne şimdi sen neredesin?
Ha.
Demek ki o şarkı oradan çıkmış. Sen neredesin? Diyor ya, şöyle biraz fazla değil.
Yeter.
Anne ben biliyorum. Anne sen bir dur. Bu yağla yoğruluyor.
İçine kattın mı sen hiç?
Anne sen, ben yapayım mı anne? Sen bana nasıl diyorsun anne? Hamurun ne güzel olmuş Nurten, nasıl yaptın? Dedin mi demedin mi? Heh. İşte böyle yoğuracağız. Böyle oluyor işte. Bunun tadı bundan oluyor günlük yufkanın. Ondan çok güzel tadıyor.
Böyle yapışmıyor işte böyle.
Ya bazıları şey yağı da katıyor da ben onu sevmiyorum. Az bir durdur. Ben bunu böyle işte şekil yapayım.
Şimdi kırmızıya mı basacağım?
He?
Kırmızıya.
Hayır hayır, kırmızıya basma.
He.
Aynı yaptığımın bir yandan kamera öğretiyorum anneme.
Aynı ona basacağım yine değil mi?
Aha, oraya bas. Şey ok işareti oldu mu?
Hı.
Hamurum tamamdır. Çok güzel oldu. İyice bu yağı yedireceğiz. Heh. Çok da güzel oldu. Heh. Aha bakın. Hiç yağ diye bir şey kaldı mı? Hayır. Heh. Şimdi bunun üzerine ben bir tane şey örterim. Bakın gözlemelik ve yufka. Şimdi durdur anne, az eriştemi yapacağım.
Açtım.
Şimdi ben 15 tane yumurtayı kırdım buraya. İyice ben bunu çırpacağım. Şimdi erişte hamurumu yapıyorum. Kesme erişte hamuru. Gözleme ve günlük yufkayı yaptım. Kenarıya koydum. Biz kahvaltı falan yapana kadar erişte hamurunu yoğuracağım. Bu arada annemin yine böyle gözleme hamurunu ve erişte hamurunu yoğuracağım. Ondan sonra kahvaltımızı yaparız. Sonra şey yaparız, kündeleriz. Biz beze yani. Biz künde diyoruz. Bezeleriz. Ondan sonra aşağı iner ateşimizi yakarız. Şunu da yanımızda yaparız. Ondan sonra zaten rahat rahat çay içeriz.
Önce erişteyi mi yapacağım?
Önce erişteyi yapalım. Kaldıralım. İstersen yarın kes. Anladın mı yani? Bir bezin arasına atacağız. Büyük tepsinin içine yağarız. Biz büyük açacağımız için sen bezeyi böyle tut yani. Küçük küçük değil. Ya çabuk biter yani. 15-20 tane olmaz. Küçük yaparsansa ben küçük küçük yapmıştım. 42 tane çıkmıştı mesela.
Ama şarj büyüktü, büyük.
Sacımız büyük olduğu için büyük tut yani. Yine aynı şeye geliyor. Bu şekilde yumurtayı çırpıyorum. Ben un elemeyeceğim. Yani un elemek Elemekle falan alakası yok. Elinizin şeyi varsa o hamur olur.
Eledim de birini bir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmıyor. Yeni yani. Tarihi falan dün aldım. Bir, ha, çok ununuz çok kalmıştır. O zaman eleyebilirsiniz. Anne az bir şey, dur tamam, durdurma dur. Şöyle biraz suyunu da katayım.
Tuzu da içine kat.
Dur bismillah. Ben 5 kiloya 15 yumurta kırıyorum. Normalde 1 kilo, yani bu 2 kilo su alır, onu söyleyeyim size. Burada ne kadar vardır?
1,5.
1,5 kilo su var.
Yeter yumurtana.
Yumurtayla yeter. Bu şekilde. Normalde 2 kilo su alıyor. Yani o ununuza ve sizin yoğruluşunuza kalmış bir şey. Şöyle şöyle bir, eriştenin 2. Normalde kaya tuzuyla, yani turşu tuzuyla yaparsanız 3 yemek kaşığını suda eritin akşamdan birkaç gün önce. 2 benim bitmiş turşu yapmıştım. Şöyle tuzuna da bakacağım zaten ben gene. Yani bu erişteyi tuz güzel yapıyor.
Bence az oldu Nurten. 4
Yapacağım. Dur. Şey yapacağım.
Tuz ne kadar fazla olursa o kadar iyi.
Tamam. Bakın iyice karıştı. İşte bunun hamurunu yapan bu yani. Onu söyleyeyim. İyice bunu karıştırın. Direkt içine katarsanız o yumurta da içinde o zaman iyice yemez. Az bir durdur anne. İki çizgi var mı? Tamam. Şimdi 5 kilo unumu döktü annem. Dediğim gibi yaptığım yumurtalı sosumuzu ortasına. Ondan sonra 3 tane daha o tuzdan döktüm. Baktım çünkü. Tuzdan biraz da tuzlu olursa daha iyidir. O zaman hamurunuz da güzel olur.
Dayanıklı da olur.
Tabii. Ha.
O dursun onun içine bizimkini de.
Bundan anneminkini yapacağım. İşte bu şekilde yoğurmaya başlayacağım.
Böyle yap Nurten arvad gibi.
Anne ben yapayım mı anne?
Tamam tamam.
Dur ben yapayım. Öyle onu bunu yaptı böyle yaptı. Ben yapayım. O şekilde şey yapmayacağım. Ben birden hamurumu düz şekline getireceğim. O şekilde yaptım mı onu öyle. Hepsini bir yesin yumurta. Ben bunu bu şekilde yoğurayım. Çok olmasın. İşte böyle yoğuracağım. Anne sen onu bir durdur. Çünkü çok oldu mu video olmasın. Böyle yedireyim ben. Saf.
Durdurdum.
Tamam. Ya Allah bismillah.
İki çizgiye geldi.
Hayır, durdurman lazım.
Durdurdum. O şey ok çıktı. Çizgi geldi.
V oldu mu anne? Şu anda ok işareti mi? Evet bakın erişte hamurum da oldu. Görüyor musunuz? Yakın çekim yapayım.
Ana ana yana hardasan vefadarım. Bakın görüyorsunuz yaptık. Çok yoğurmak lazım bunu. Ben de yoğurdum annemle birlikte. Annem çok dizinin üzerinde duramıyor, rahatsız. Şimdi böyle. Şimdi sıra anneminkinde. Ah, merak edin bakalım neler neler yapıyoruz. Bu şekilde göstereceğim şimdi size. Bakın gördünüz mü? Orada da patatesim oluyor. Şu şekil. Bakın patatesim de oluyor. Evimin düzenini görüyorsunuz. Gittim şeyin üzerini iyice böyle leğeni biz öyle yaparız. Laylon nereden çıkar? Ha, üzerine muşambamız var. Onu örttüm. Şimdi annem muşamba getiriyor gene. Biz onu örttük. Onu örttüm. Ondan sonra üzerine de battaniyeyi falan örttüm. Hamurum güzel bir kabarsın diye. Ondan sonra şimdi erişte hamurumun kündesini falan yapacağım. Yani bezesini annem laylon getiriyor. Öyle işte. Şöyle bakın size göstereceğim. Ağaçtan mandalin. Bakın narlar. Bunlar organik. Sağ olsun birisi bana verdi, getirdi bu şekilde. Çok ekşi biliyor musunuz? O kadar ekşi ki bu da çok yani güzel. Gerçekten tatları çok güzel. Böyle. Hava da çok güzel. Bugün yapalım dedik. Yağmur mağmur yağar. Açtın mı? Anneme öğretiyorum. Açtım mı açmadım mı diye. Evet benim gördüğünüz gibi gözlemelik ve yufka yapacağım. Yazlık yufka yani. Kuru yufka değil benimki. Biz ne diyoruz ona?
Yemek.
Yemeklik biz yani. Hiçbir şekilde o şey olmuyor değil mi böyle?
Aha, üst üste pişiriyor.
Yani çok güzel oluyor. Onu görürsünüz işte. Göstereceğim ama onu ne zaman göstereceğim? O yarınki videomda gelecek. Bakın erişte hamurum çok güzel oldu. Bakın. Şimdi bunu böyle dursun. Bunun üzerine örteceğiz biz. Bu duracak. Şimdi ben annemin ilk önce gözleme yapacağı hamurunu yoğuracağım. Sonra da bu erişte hamurunu halledeceğim. Biz ayrı ayrı yapacağız. Böyle dediğim gibi bugün de böyle olsun. Ne yapıyoruz? Evet şimdi annem bezeleri yapıyor.
Hiç alım.
Bakın çok güzel olmuş. Ama şuna bakar mısın? Bak çekeceğim onu. Hani o sofranın altını var ya, poşkunun altını. Bak çekeceğim mi? Şey yapmak lazım. Heh, bakın. Bakın baloncuk olmuş. Dur annesi. Bakın baloncuk ya. Onun altını şey yaptırayım. Zaten kendime bir sofra alacağım ya. Küçük alt katlamalı. Çok güzel oldu. Bak biz erişte hamurun içi böyle tiş tiş olacak değil mi anne?
He.
Bakın. Şimdi bunu göstereceğim ama açılışını, kesme şeyimi ayrı yapacağım. Evde oturacağım akşamleyin. Belki yarın keserim bilmiyorum doğrama işlemini. Akşama yorulur muyuz? Anca gözlemeler var daha, yufkalarımız var. Böyle. Benim hamurum da burada. Bakın.
İlk ben yapmıştım. Size bir de içeride, size bir de böyle geldim, oğlumun yatağını bozdum. Size bir de durun göstereceğim. Bozdum çocuğun yatağını. Bakar mısınız? Ben böyle laylon örtüm üstüne. Bakın kabarır. Benim yaptığım hamur çok güzeldi. Vallahi yağla yoğurmuştum ya gözlemelik ve yufka hamurum. Anneminki de orada. Bir leğen o, bir leğen ben. Çok güzel olacak. Böyle kabarsın hamurumuz. İşte örtürük. Bizler böyle örtürük hamurların üstünü. Bozdum çocuğun odasını. Böyle işte. Bakın evim nasıl düzenli. Kalktım, bitirdim. Gerçi ben bu evim hayatta benim bozulmaz. Dediğim gibi burası çocuğun şeyini, hamuru koymak için öyle. Sobamı doldurdum. Bu şekilde. Burada da kayısım var. Değil mi oğlum? Kartof. Neredesin anne? Bak <laughs> geliyor. Çıkarmayacağım seni. Boşuna hiç hayal kurma aşkım. Yani bu şimdi dışarıda biraz kolay olacak. Çünkü bunu büyük büyük açtık. Sacda olacak bu. Ben normalde geçen sene annem yoktu. Benim annem burada yoktu 3-4 senedir. Kendim pizza makinem var. Ben onda yapıyordum. Onda o zaman bu 42'den fazla çıkıyor. Çünkü küçük küçük yapıyordum. Pizza makinem küçük. Kendi kendime yapıyordum. Onda da çeviriyordum. Ondan sonra en sonunda da alıp işte akşamleyin gündüz yapıyordum. Akşamleyin de işlerim bittikten sonra istediğiniz zaman, isterseniz bir gün sonra güzelce ondan sonra kesme işlemini yapıyordum. <clears throat> Böyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Artık ben size öteki videoyu yani şu dışarıdaki şeyi çünkü çekmeye kalksak biz en azından dışarıda 3-4 saatimiz geçer, belki daha fazla. Ama Ufuk diyor yetişeceğim ben diyor dışarıda sıcak gözleme yemeye. Böyle şimdi ne yapıyoruz? Aa, bu arada ben içleri de hazırladım. Bakın peynir, patates içlerimiz de hazır. Ne yapıyoruz? Nurten ve Ufuk'un hayatında kalıyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Hayırlı günleriniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Anne bay bay yap. <laughs> Hayırlı günleriniz olsun. Şu anda da güneş tutulması oluyor, onu da söyleyeyim yani. Ayrıyetten inşallah iyi olur bizler için. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.